Herkese merhabalar, Planner Sims'e hoş geldiniz. Bugünkü video farklı bir video olacak. Yeni bir mini seriye başlıyoruz. Mini seri olacaktır tahminimce çünkü Jungle Adventure oynayacağız. Jungle Adventure daha bir önceki videomda anlatmıştım. Epic Games üzerinden bedavaya sahip olabildiğimiz bir pakette kısa bir süreliğine. Ve ben de bundan hemen faydalandım ve gerçekten de ücretsiz bir şekilde Jungle Adventure'a sahip oldum. Bu eski bir paket. Eski derken görece eski, yani yeni çıkan bir paket değil. Ama benim böyle çok deli gibi heyecanlandığım, benim çok ilgilendiğim bir paket olmadığı için ben para verip almamıştım. İyi olmuş. <laughs> Şu noktada ben bunlara sahip olabildim. Şimdi Jungle Adventure'da bir tane jungle'ımız var tabii, tahmin <laughs> edersiniz ki. Orayı keşfedecekmişiz ve sürekli aman giderken hazırlıklı ol vesaire gibi yazılar gördüm. O yüzden şu an Adventure Gear kısmından işte böcek ilacıdır bilmem nedir falan alıyorum. Onar onar alıyorum hatta, görüyorsunuz. Ama ya işe yarar, yaramaz bakacağız. Çünkü onların söylediği şeylere pek benzemiyor. Bu arada High School roleplay, gameplay'inde oynadığım evin son üyesi, sonradan eklenen kardeşle oynuyoruz.
Shemani Washno? Yimrini. Now, Yalma?
Ev tanıdık gelmiş olabilir. Onu seçtim bu adventure'a çıkmak için. Aramızdaki en genç olarak. <laughs> Growing Together'daki insanları almak istemedim çünkü bazı tehlikeler var. Bu arada Destination World'de en üstte solda görüyorsunuz. Oraya gidiyoruz. Ve bir şey yayınlıyoruz. Vacation yayınlıyoruz diye planlıyoruz. Bir vacation planlıyoruz. Yani travel deyip sadece travel'la buraya gelemiyorsunuz. Bu dünya orada çıkmıyor. Anca bir vacation planladığınız zaman çıkıyor. Ben önce travel'a bastım, bulamadım. Böyle kafam bir karıştı falan. Ben buradan bir tane güzel evlerden birini seçtim. En güzelini de seçmiş olabilirim. <laughs> Bilmiyorum, birazcık pahalı tahminimce. Kaç gün? 5 günde keşfederim ya da gider gelirim diye düşünüyorum. Şimdi burada ilginç tabii şeyler var. Ben buraya uygun bir kıyafet ona ayarladım. Jungle Adventure'la gelen ürünleri özellikle seçmek suretiyle böyle bir maceraya uygun kıyafet ayarladım.
Ladisa.
Ev nasıl? Bakayım. Sade, gayet güzel. Üst kat. Oo, kaç tane yatak var burada? 1000 kişi sığarmış. Ben gereksiz bu kadar büyük ev almışım. Neyse.
Şimdi ben buraya dediğim gibi gelmeden önce bir araştırdım. Bir kılavuzumsu bir şey okudum ama yani oyunu açmadan o kadar yavan ve alakasız geldi ki pek bir şey kafamda oturtamadım. Şimdi önce bir market alanı var. Benim aldığım böcek ilaçlar işe yaramayacak büyük ihtimalle. Market alanı dediğimiz şu turuncu, sol alttaki turuncu gördüğüm üzere. İlk kez gideceğiz şu an. Oradan bu çıkmadan önce alınması gereken şeyleri oradan alıyormuşuz. Yani inşallah bulacağız. Yani öyle bilgisayardan falan alamıyormuşuz. Şimdi nerede? Arkada bar var, tamam. Şu önde gördüm ben masalar. Okey, çok iyi. Evet, nerede? Herkes <laughs> nerede? Biraz oyunu başlatalım. Biraz oyunu başlatalım, belki gelir çünkü. Olsa olsa bu masalarda olacak. Gördüğüm fotoğraflara burası benziyor. Saat kaç? Saat biraz geç diye mi acaba? Onu düşündüm açıkçası. Şöyle yapalım, tamam. Bara girelim. Bardan yemek alalım. Inventory'e koyalım. Çünkü bu da çok tavsiye edilmiş. Mutlaka yemek alıp inventory'e koyun denmiş. Buradan zaten çok yemek seçeneği yok. Çünkü adventure'ın içerisinde acıkacaksınız ve yani orada yemek yiyecek tabii ki de ormanın içinde bir yer yok. Arkadaşlar ben eve geri dönüyorum çünkü kimse gelmedi masalara. Saat yüzünden büyük ihtimal. Neyse, yemekleri aldık diyelim en azından. Gerçi burada da mutfak var. Burada da bir şeyler yapalım. Bol olsun. Ne yapalım? Bunu yapalım. Ya da dur dur. Şey yapacağım. Grand meal yapacağım. Grand meal yapayım ki hani böyle 10 kişilik falan olsun. Bolca yanımızda taşıyabilelim. Güzelmiş. Evi çok beğendim ya. Böyle ferah, gereksiz hiçbir şey yok. Böyle rustik bir modu var. Üstündeki kıyafetlerin hepsi bu paketle. Şeyi de beğendim. Temaya uygunluğu da beğendim. Gerçekten çok güzel. Tamam, bunu şimdi inventory'e koy. Çok iyi. Ev ödevi de var. <laughs> Inventory'de ev ödevi de var. Allah'ım yarabbim.
Şimdi dışarı çıktım. Dedim ki kazacak alan bul. Çünkü bu paket bir noktada kazı işiyle de çok ilgili ve gitmeden önce arkeoloji skill'lerini mutlaka arttırın dendi. Ben de gitmeden önce bu aileyle oynama kısmına normal evlerinde girip high school ailesinde bu kızın Lilian'da adı sanıyorum. Evet. Onun arkeoloji skill'lerini arttırdım. Çok işe yarıyor hani şeyde dediler. Bu arada cümlemi tamamlayamadığımı hatırladım şu an. Neden Growing Together ailesiyle oynamadım? Çünkü tehlikeler var. Zehirlenme ihtimali çok var ve gerçekten simler ölüyor. Yani bir noktada hemen müdahale edilmezse ondan biraz tırsmıyor değilim. Çünkü yani kılavuzu dediğim gibi okuyorsunuz ama ay sıcak bastı kıza. Aa, mecbur normal yazlık kıyafet giyecek yani. Tabii böcek möcek sokacak, hiç korunmasız. Neyse. O yüzden oradaki aileyle bu işe girmeyelim dedim. Evet, kazmaya devam etsen senin arkeoloji skill'lerin var. Bu arada sabah olduğu için ben o kazma işini falan bıraktım, buraya geri geldim. Şimdi bu açmış. Öbürlerinde hala bir şey yok. Buradan sadece yine drink ve food söyleyebiliyorum. Food söyleyelim. Bir şeyler yiyelim. Ama burada yiyelim. Inventory'e koyma. Ya şurada bir şeylerin çıkması lazım arkadaşlar. Ben fotoğraflarda onu gördüm.
Lefinosh Penave.
Çünkü buradan bir şey almadan mesela işte nasıl diyeyim? Şişenin içinde. Heh, geldi. Geldi arkadaşlar, evet. Bakın bahsettiğim şeyler burada var. Hepsinin tam olarak ne işe yaradığını inanın bilmiyorum. Ama hepsini tek tek alacağım. Bakın benimkilerle aynı mı diye bir bakar gibi oluyorum. Aynı değil. Yani bir tutmuyor bazıları. Ben ne gördüysem alacağım. Mesela yangın söndürme şeyi var. Köpüğü. Çünkü alev alabiliyormuşsunuz. Şeydeki, jungle'daki bazı işte ruh, pisişik falan şeyler sonucunda. Tapınağa gidecekmişiz en son. Orada çok büyük olaylar <laughs> dönüyormuş. Bunların hepsini ya yalnız bu adamın benden önce alma ihtimali beni çok korkutuyor. Çatır çatır hepsine basıyorum, farkında mısınız? Soldaki de açtı. Ha, şu şeyler de tamam. Şu mavi su gibi olanlar da şişede duş gibi bir şey. Hijyeniniz bittiği zaman onu böyle üstünüze döküyorsunuz. Hijyeniniz tamamen artıyor.
Rob.
Hijyeniniz içeride, yani ormanın içerisinde çok bitiyormuş. Dayı çekil Allah aşkına, gözüne seveyim ya. Gözünü seveyim ya.
Var ya, gerildim. Neyse tamam, bunları aldık, şimdi ormana doğru koşacağız. Ormana doğru... Hayır arkadaşlar, ormana doğru koşamayacağız ya. Yanlış yere koşuyorum şu an. Travel deyip ormanı seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben koşmayı denedim, olmadı. Sonunda travel çıkardı bana. Şimdi başlangıç noktamız burası arkadaşlar. Buraya iyi bakalım. Başlangıç noktamız burası. Solda bir tuvalet ve, yani şu an tam karşımızda bir tuvalet ve şey var, duş var. Hani girmeden önce son bir hazırlık hesabı yapmak isterseniz. Bu arada bir tane şey aldım. Bıçak. Böyle uzun bir bıçak. O şeyden aldım. Masalardan aldım. Şu gördüğünüz. Bununla böyle kapalı şeyleri açacağız anladığım kadarıyla. Ya ne gördüysem aldım zaten artık. Ne işe yarar, ne işe yaramaz. Eğer bunu almazsanız elinizle açma seçeneği var gördüğünüz gibi ama o tahminimce daha uzun sürecektir ve yorulmaya sebebiyet verecektir diye düşünüyorum. Bir de yanıma uyku tulumu aldım. Normalde şeylerde hani bushların içinde hem çiş yapabiliyoruz hem de uyuyabiliyoruz ya hani bu tarz durumlarda. Ama yine de ben aldım. Böyle bir şey karşıma çıkıyor. Ben şimdi buradan ileri direkt vuruyorum kendimi. Bu arada girdiğinizde biraz... Ne oldu? Aa, arı istilası. Ne o elindeki? İşe yarar mı bilmiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Elinde bir şey var. Bunu ben almadım. Nereden çıktı bilmiyorum. Aldıklarımın arasında dönüşüyor mu bilmiyorum. Ama arıları kovdu kendince. Güzel. Tamam. Okey. Benim dediğim yeri bir dakika bir daha bulmamız lazım. Biraz kaybettim. Nerede? Köprü nerede? Heh. Tamam. Arkadaşlar biraz böyle ilk girdiğinizde bir kayıp olma durumu söz konusu. Biraz karışık çünkü. Şimdi buradan ileri gidelim. Zaten genelde gidebileceğiniz tek bir yol var ama ondan sonra yine açmalı bir kapı geldi. Ya ilerleyen şundan sonrakinde sağda başka bir şey olur, solda başka bir şey olur. Prom ne alaka? Seçme durumu olur, onu bilmiyorum ama şu ana kadar tek bir yolun devamında bunların hepsini görüyoruz. Ay hadi aç artık. Vallahi sıkıntı düştü bana. Heh. Arkadaşlar böyle slot. Ya şimdi bunun cevabını ya birini seçiyorum artık yani. Yapacak bir şey yok. İkisinde de patlama ihtimalimiz var. Ne olmuş? Falandıydı filandıydı. Peki. Heh. Aa.
Yarasalar falan gel. Bir şey yaptılar mı acaba bize? Ya doğruyu mu seçtim onu da bilmiyorum ki. Neyse, ilk girerken herhalde hepsinde böyle soru soracak. Herhalde böyle bir gariplik söz konusu. Şimdi neredeyiz? Ha işte az önce dediğim teori patladı. Artık sadece bir tane yol yok. Sağda solda 2-3 tane kapı kestim şu an. Tek tek hepsi başka bir yere açacak tahminimce ve sonra buraya geri gelmemiz gerekecek. O beni biraz korkutuyor. Geri gelebilecek miyim? Noktası beni biraz ürküttü. Tamam, şununla başlayalım. İlk geldiğimizde hemen solda. Yine bizim uzun bıçakla girişelim şunun kapısına. Gene soru soracak mı acaba? Bakalım. Aa, kırıldı bıçak. Hayda. Neyse dur bakalım. Evet, yine soru soracak çünkü yok o. Abandoned campsite, tamam. Ha, az önce üçüncü seçenek yoktu, şimdi var. Herhalde skill'lerimize göre, tamam. Üçüncüyü seçince büyük ihtimalle daha iyi. Ha, Royal Baths'a geldik, tamam. Şimdi burası gizli bir böyle kaplıca gibiymiş. Bunun da fotoğrafları nerede? Ha, evet, havuz gibi böyle. Bunun da fotoğraflarını gördüm. Burada bir olay yokmuş ama bu suya girdiğimizde enerjik hissediyormuşuz kendimizi. Ama gizliymiş yani burayı açmadan giremiyorsunuz. Onun dışında işte enerjik hissediyormuşuz. Ha, yemek yiyorsun, güzel. Ne? Onun üstünden yeşil mi çıkıyor? Hii. Aa, benim bütün yaptığım yemekler bozulmuş ya. Ha, bakın bakın. Hijyenimiz düştüğü için şişede suyu döktüm. Şişede shower'ı döktüm. Hijyenim düzeldi. Orada adam mı var? Aa, çok korkunç. Adam orada takılmış mı? Yani kalmış mı orada yoksa yüzüyor mu? Hani kendi isteğiyle mi yüzüyor? Yüzüyor da kendi isteğiyle mi? Yoksa kaldığı için mi yüzüyor? Yüzelim mi? Bakalım energized hissetmemiz, zaten çok energized hissediyoruz buraya geldiğimizden beri. Burasının havası böyle bir insana çok iyi geliyor, ben anladım. İlginç bir ortam. Atmosferi ilginç. Daha şu an adventure namına bir şey yapmadık farkındaysanız. Geziyoruz. Peki buranın bir tık ilerisi var mı? Bunun içinde bir kapı var mı? Yoksa dışarı çıkıp eski kapıların oraya mı devam edeceğiz? Ben işte ondan tırsıyorum. Çünkü kapı sonra kapı sonra kapı, en baştaki kapıya hiç dönemiyoruz. O beni birazcık korkutuyor ama o kadar komplike bir şey yaptıklarını sanmıyorum. Sonuçta bu bir Sims oyunu yani. <laughs> Ne kadar komplike olabilir? Bu arada uykumuz geldi. Uyku tulumunu açalım.
Şuraya koyuyorum. Uyuyalım. Biraz uyuyalım. Bayağı yol geldik. Arkadaşlar bu seri herhalde 2-3 bölüm, 3-4 bölüm sürer diye tahmin ediyorum. Hani Temple'a ulaştıktan sonra duruma göre bakarız. Bu bölümü burada bırakayım. Bir sonraki bölümde bu uyuduğumuz yerden aynı şekilde devam edelim. Çünkü yolumuz uzun gibi gözüküyor. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.